Yazıyor kanarya, Yaradan yazmış alnımıza. Biz de İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Güneş doğmamış daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlarda, adın yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz ne İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Güneş doğmamış daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlarda, adın yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz de İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Güneş doğmamış daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlara, adı yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz ne İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Güneş doğmamış daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlara, adı yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz ne İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Güneş doğmamış daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlarda, adı yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz de İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Çıkmışız yola, buz gibi bir hava, buğulu camlarda, adın yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz ne İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye.
Hadi!
Güneş doğmamış daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlara, adın yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz de İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Güneş doğmadı daha dünyaya, sabahın beşinde çıkmışız yola. Buz gibi bir hava, buğulu camlarda, adın yazıyor kanarya. Yaradan yazmış alnımıza. Biz de İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e. Bir ömür boyu, bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye. Ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Kanarya size, bizim canımız, sarı lacivert, akar kanımız, seviyoruz seni, canı gönülden.